Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Kuzey. Bugün Zooba oynayacağız. Evet, videoyu durduruyorum. Ben hemen Zooba'yı indirip hemen videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, hemen ilk maçımızı atalım. Ben oyunun sesini kısayım. Evet. Şunu hızlıca alalım. Oyun çok kasıyor. Öleceğim, öleceğim. Evet. İlk maçımızdan kaybettik. <laughs> Ama oyun çok kasıyor. Çok kötü bir oyun. Ben beğenmedim. Ya şimdi elmas harcamaya gerek yok ama. Evet, karakter verecek mi? Ver. Bu sefer kazanalım. Çok kasıyor ama. Hemen duraklıyor. Hemen şu kutumuzu da alalım. Bazı savaşçılar bazı silahları kullanamıyor. Ben oku hiç kullanmadığım için X seçtim. O kullanabiliyor. Hadi gidelim. Şuradan çıkalım hemen. Ölecekti be.
Nerede? Salladım. Aa, tuttu. Bunu almayacağım. Ama şunu alırım. Evet, hemen şuraya dalalım. Allah. Hemen bir daha kaçalım. Böyle böyle kaçalım. Ah, nereye attım be? Değmedi. Ben tek atmalık durumdalar. Hepsi. Tamam hadi. Ay çok yor. Tamam sen öldün. Sen de öl. Öleceğim mi? Ben kaçıyorum. Aa çok az. Yok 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 yok. Hadi buraya birinci olacağız. Tamam tamam. Birinci olduk. Çok güzel. Ben Zooba'yı eskiden oynuyordum. Hadi en son Lizzie geldi diye hatırlıyorum. Videolardan öğrendiğime göre. En son Lizzie'yi. Aa, yeni modlar gelmişti. Evet, bu normal açılsın. Açacağım abi bunu. Hemen şunu da aç. Hadi. Çıkmadı. Şunda yok. Bu da Brawl Pass gibiymiş. Ha, bunlar da Brawl Pass gibi. Ha yok. Brawl Stars gibi. Şurada bedava şeyler varmış.
Ha, evet. Ha. Büyük fırsatlara gel. Tamam gel. Aa, buradan çıkamıyorum. Niye çıkamadım? Çıkılmıyor arkadaşlar. Ben hemen çıkıp geliyorum. Bye. Arkadaşlar hallettim. Ha, şimdi bir el daha girelim. Sonra videoyu bitireceğim. Ama zaman kalırsa bir el daha oynarız. Evet girdik. Şurada çok güzel silahlar oluyor dediler. Diyorlar. Ben şuraya gideceğim. Orada. Tamam. Şuraya şuraya. Aha şu. Evet bu. Ama bu çok şey galiba. Kötü vuruyor. Vuramadık. Hemen şuradan silah alıp geliyorum. Hı. Almadı değil mi? Nerede o? Nereye gitti? Öldürdün mü? Aa, öldürmüş herhalde. O mu gitti? Ha şuraya. Oh bu çok şey. Öldürür bu bizi. Evet hemen şuraya da atalım. Pat. Aa bu niye ölmüyor? Bana kit falan lazım. Hadi öl. Ama ölmeyiz değil mi biz? Ay çok şükür. Aldık. Şu kiti de hemen basalım. Canımı zor kurtardım. Evet, çok güzel efsane silah aldık. Hadi. Ama çok güzel duruyor. Hemen şunu da deneyelim. Uf ne vurdu. Ne vurdu ne vurdu. Çok iyi vurdu. Bir de şunu atalım.
Evet, o ölecek. Hadi öl. Evet. Şöyle sen de onlar. Aha. Oo. Bas bas bas. Ha, buradan gidemiyormuşuz boşuna. Hadi. Ya canı niye gitmiyor? Gel sana çalışıyor. Abi, niye bombalarım gitmiyor? Hayır. İnternet. İnternet. Hayır internet. Hayır internet. Bu ne biçim bir güç ya? David. Helal olsun. Larry öldürdü bizi. Evet. Videonun sonuna gelelim. Şu kutumuzu da açabilirsek açalım. Hadi. Hadi. Hadi be. Kaç saniye? Hadi ya. Tamam. Bir yere girdiğimiz bir şey. Boş. Aa, açabiliriz aslında. Ha, evet. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Evet. Daha fazla zor videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yazabilirsiniz. Ya da abone olabilirsiniz. Nasıl isterseniz hepsinden birini yaparsanız olur. Evet, bay bay, görüşürüz.